Merhaba arkadaşlar, Umut Matematik Akademisi kanalına hoş geldiniz. Yaptığım çekilişlere ilginin yoğun olmasından dolayı çok sevindim arkadaşlar. Evet, çekilişlerimiz son hızla devam ediyor. Bugün de şimdi yani İSEM Yayıncılığın Türkçe Matematik İnkılap Tarihi ve Fen Bilimleri kitaplarını arkadaşlar, şu kitapları bir 8. sınıf öğrencimize hediye edeceğiz bunları. Yine kargosu bana ait. Tek isteğimiz nedir? Arkadaşlar abone olmanızdır ve like atmanızdır. Şimdi katılma koşulları nedir? Katılma koşulları şu. Öncelikle kanalımıza abone oluyorsunuz. Ondan sonra da like atıyorsunuz ve arkadaşlarınıza öneriyorsunuz. Ve sizler ricam şu. Benim bu videolarımı eğer imkanınız varsa farklı mecralarda, yani ne bileyim Face'te ya da Instagram'da şurada burada paylaşırsanız ve paylaştığınıza dair bir linkini yorumda yoruma atarsanız çok sevinirim. Ha, bu zorunlu değil. Yani merak ediyorum sadece, böyle arkadaşlarımız var mı, öğrenci arkadaşlarımız diye. Evet, bu çekilişimiz arkadaşlar bugün başlatıyorum ben. Bunu bugün ayın 10'u, gelecek Cuma günü, yani 19 Aralık'ta çekilişin sonucunu açıklayacağım. Ama lütfen bazı arkadaşlarımız abone oluyor. Abone olduktan sonra da kendilerini sildiriyorlar. Lütfen bu arkadaşlar baştan katılmasınlar. Bir de fake hesapla hesap açanlar var. Onları da istemiyorum arkadaşlar. Yani takip edebileceğin hesap olsun. Aktif bir hesap olsun bu arkadaşlarımız. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu da şimdi İSEM Yayıncılığın. Katılma koşulları neydi? Bir daha hatırlatayım. 1. Abone olacaksın. 2. Like atacaksın. 3. Şimdi yeni bir koşul daha getirdim ben. Yeni koşulum ne? Arkadaşlar ne kadar fazla yorum yaparsanız her yorum bir katılma hakkıdır. Her yorumu bir katılma hakkı yapacağım. Atıyorum mesela 19 Aralık'a kadar, bugünden 19 Aralık'a kadar sen atıyorum 50 tane yorum yaptın. Senin 50 defa katılma hakkın oluyor. O şekilde yapacağım. Mesela 10 defa yorum yaptın, 10 defa katılma hakkın oluyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Evet, bu şekilde yaparsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu İSEM Yayıncılık da çok güzel. Ve bazı arkadaşlarımız halen soruyor bunlar örnek kitap mı diye. Arkadaşlar bunların örnek kitapla alakası yok. Kaç çekiliştir ben şey yapıyorum, çekiliş yapıyorum. Ve bunların hepsini ben cebimden koyuyorum. Ve bunlar helal yani. Ben de helal ediyorum kendimden. Anlatabiliyor muyum? Bu pandemi sürecinde ne kadar çok öğrencimize böyle ulaşırsak o kadar iyidir diye düşünüyorum kendime göre arkadaşlar. Ha, ne oluyor? Siz bana abone olarak ve izleyerek destek veriyorsunuz. Ben de bu şekilde size destek veriyorum. Evet arkadaşlar, katılma koşullarını da söyledim. 19 Aralık'ta bitecek ve lütfen video sonuna kadar izlensin. Sizden ricam video sonuna kadar İzlensin arkadaşlar. Sizden ricam. Evet. Bunu istiyorum arkadaşlar. Çekilişi başlatıyoruz. Hadi sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Umut Matematik Akademisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, şimdi yeni bir video ile beraber yine baş başayız. Bu yeni videomuza geçmeden önce alttaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız ve like butonuna basıp beğenirseniz seviniriz. Bugün PESA yayınlarına ait arkadaşlar bir tane 7. sınıf denemesi çözeceğiz. Bu matematik denemesini çözeceğiz. Burada Türkçeleri var. Türkçe testi var ve matematik testleri var. Diğer testler de var arkadaşlar. Güzel bir sınavdı. Etütte öğrencileri bunu uyguladık. Ha, o kadar zorluyor mu? Zorlamıyor ama yine iyi. Evet arkadaşlar, çekiliş videolarımız da var. Pazartesi günü size 7. sınıflar için yeni bir çekiliş videosu yapacağım. Buradan da haberini vereyim. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar birinci sorudan. Birinci soruda ne diyor? İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar burada. Burada arkadaşlar öncelikle negatifleri kendi aralarında işleme sokabilirsiniz. Bakın burada eksi 17 var. Eksi 17 ile eksi 3 kaç yapar? Eksi 20 yapar. Eksi 11 de eklersen buna eksi 31 yapar. Eksi 2 de eklersen buna arkadaşlar eksi 33 yapar. Demek ki burada eksi 33 var. Kim negatifler? Pozitiflere bakalım şimdi. Pozitiflerde de kim var? 4 var ve 9 var. 9 ile 4'ü toplarsan kaç yapar arkadaşım? 13 yapar. Şimdi bakın burada toplama işlemi var normalde ama işaretler farklı. İşaretler farklıysa çıkarırsın. 3'ten 3 çıkarsa 0. 3'ten 1 çıkarsa 2. Büyüğün işaretini koyarsın. Mutlak değer olarak kim büyük? 33. Eksi 33. O zaman onun işaretini koyarsın. Bunun da sonucu eksi 20 olur arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. İkinci sorumuza gelelim. Burada da ne diyor? A ve B sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere diyor. Şu şekilde görürsen diyor. Şu şekilde görürsen diyor. Bakın A artı B çarpı A eksi B yap. Bu şekilde görürsen diyor A artı 1 bölü B eksi 1 işlemini tanımlanıyor. Bu verilenlere göre işte şuradaki işlem ve buradaki işlemin birbirine bölümü sonucu aşağıdakilerden hangisi bulunur diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Şuraya bakın. Burada şu işaret var. Yani bu işaret hangisi? Bu bunu temsil ediyor. O zaman burada ne yapacağım? Eksi 6 ile 4'ü toplayacağım. Sonra eksi 6 ile 4'ü birbirinden çıkaracağım. Sonuç bulacağım. Burada yapalım arkadaşlar. Eksi 6 ile 4'ü önce bir toplarsan eksi 6 artı 4 kaç yapar? Yani şu şekilde yazacaksın bunu. Eksi 6 artı 4 çarpı eksi 6 eksi 4 yapacaksın. Arkadaşım. Evet, kaç yapar bu? Burası eksi 2 yapar. Burası da eksi 10 yapar. Bu ikisini çarparsak arkadaşlar kaç yapar? 20. Demek ki burası 20 yapıyor.
Arkadaşlar şimdi buraya gelelim. Burada da şuradaki işlemi temsil ediyor. Bunu yap diyor. Yani önce eksi 7 ile 1'i toplayacağım. Bölü diyeceğim. Eksi 2 ile eksi 1'i çıkaracağım. Yani toplayacağım normalde. Sonra birbirine böleceğim. Bölelim bakın. Eksi 7, eksi 7 artı 1 yapacağım. Eksi 7 artı 1 bölü. Burada kim var? Eksi 2. Eksi 2 eksi eksi 1 yapacağım. Eksi 2 eksi 1 yapacağım pardon. Eksi 2 eksi 1 ne yapar bu? Bunu toplarsan işaretler farklı. Eksi 6 yapar bölü. Eksi 2 eksi 1 ikisi de borç. Eksi 3 yapar. Eksi 6'yı eksi 3'e bölersen önce işaretleri böl. Eksi bölü eksiden artı 6 bölü 3'ten 2. Burayı da kaç buldum? 2. Ne yap diyor bunları? Böl diyor arkadaşım. Bölelim bunları. 20 bölü 2 kaç yapar arkadaşlar? 10. O da ikinci sorunun doğru cevabı Denizli. Üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Burada üçüncü soruda şöyle bir durum var. Evet, yukarıdaki işlemin tam sayı bir kısmı kare, işte baklava dilimi ve daire sembolleriyle verilmiş. Aşağıdaki hangisi bu sembollere karşılık gelen tam sayılardan biri değildir? Şimdi burada ne yapacağız? Karşıda olup da diğer tarafta olmayanı siliyoruz. Bakın eksi 13'leri sil, artı 5'leri sil. Kim kaldı geriye? Bakın kare 8. Demek ki 8 var. Şimdi buraya bakıyorum. 5 ile neyi toplarsam 0 yapar. Ters eleman özelliği 5'in toplamaya göre tersi nedir arkadaşlar? 5'in toplamaya göre tersi nedir arkadaşlar? Eksi 5. İşareti de bu artı 5'tir. Eksi 5. Bakıyorum eksi 5 var mı? Var. Bunu da sildim. Şimdi eksi 11 ile toplamış, eksi 11 bulmuş. Şimdi hangi sayı bir sayı kendisini bir sayı herhangi bir sayıyla toplandığında kendisini veriyorsa demek ki o etkisiz elemanla toplanmış. Toplamanın etkisiz elemanı kimdir arkadaşlar? Sıfırdır. Burası 0. O zaman burada da kimi bulduk? Sıfırı da bulduk. Demek ki burada kim yokmuş? 5 yokmuş arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Şu şekilde. Burada da arkadaşlar yukarıdaki sayı yapıları ile modelin işlem aşağıdakilerin hangisidir? Bakın öncelikle burada giriş var. Burada işleniyor. Arkadaşım burada da sonuç var. Sonuçta ne var arkadaşlar? Bakın. 2, 4, 6, 8. 8 tane artı pulu var. Demek ki işlemin sonucu 8 olacak. 8 olacaksa demek ki buradan A gitti ve de D'yi eledik. Şimdi bakın burada C'ye bakın, artı 2 çarpı artı 4. İkisi pozitif. Oysa burada ne var? Ne var arkadaşlar? Bakın negatifleri de var. Görüyor musunuz? Şimdi burada kaç tane negatif var? Bakın. 1, 2, 3, 4. Eksi 4 tane negatif var. Peki bunlardan kaç tane var? Yani şunlardan dediğim şu gruptan kaç tane var arkadaşlar? Bakın 1, 2. 2 tane grup var. 2 ile çarparsan ne yapar? Eksi 8 yapar. Oysa sonuç artı 8 yapacak. Artı 8 yapacaksa demek ki bunlardan çarpı eksi 2 tane var dersin. Bu şekilde arkadaşlar. O da doğru cevap Bursa olur.
Gelelim 5. sorumuza. 5. soruda ne diyor arkadaşlar? 5. soruda bir şehirdeki 5 günlük gece ve gündüz sıcaklık değeri tablodaki gibidir. Buna göre 5 günlük gece sıcaklık değerlerinin ortalaması gündüz sıcaklık değerlerinin ortalamasından kaç derece azdır? Şimdi şöyle yapacağız. Burada eksi 8, eksi 2, eksi 1, 0, 1'i toplayacağız. Toplarken arkadaşlar eksi 1, eksi artı 1 birbirini götürür. Topla kaç yapar? Eksi 10. Burada eksi 10'u sen 5'e böleceksin. Ortalamasını al diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç bulursun? Eksi 2 bulursun. Tamam. Sonra bunları topluyorsun. Bakalım burada 5. Buradan da bir 5 daha geldi. 10, 11, 4 daha 15. Kaç tane var? 5. 15'i 5'e böl. Kaç buluruz? 3. Şimdi bundan bunun farkını istiyor. Ne kadar azalmış? Arkadaşlar 3'ten eksi 2'ye kadar arada 0 var dersen kaç var? Buradan buraya 3 var. 0'dan eksi 2'ye 2 var. 3 artı 2 kaç yapar? 3 artı 2. Yani 3'ten eksi 2'ye kadar 3. Şöyle düşüneceksin. 3'ten 0'a kadar 3 var. 0'dan eksi 2'ye kadar 2 var. 3 ile 2'yi toplarsan kaç yapar? O da 5 yapar arkadaşlar. Şimdi gelelim 6. sorumuza. Burada diyor ki Ali ve Can aynı büyüklükteki kartın üzerine belirledik tam sayıda aşağıdaki gibi yazıyorlar. Tamam. Ali'nin kartı buymuş. Can'ın kartı buymuş arkadaşlar. Bu kartlar aşağıdaki gibi yerleştirilip ifade elde ediliyor. Evet. Yukarıdaki şekilde taban olarak belirlenen kartlar iki kere sağa kaydırıldığında oluşan üslü ifadenin toplamı kaçtır? Şimdi sağa kaydırıldığı zaman şunu demek istiyor arkadaşlar. Sen bunu iki tane sağa kaydırırsan bakın eksi 3 kime denk gelir? Bak 1, 2, 2'ye denk geliyor. Eksi 3 2'ye denk geliyor. Eksi 2 3'e denk geliyor. Eksi 1 de 4'e denk geliyor. Şimdi bunları üstü olarak yazarsan eksi 3'ün karesi, parantez karesi tabi bu tür sorularda bu parantezinin karesini üstünü alıyorsun yani. Artı diyor, toplamı demiş burada, nerede? Evet bakın burada toplamı demiş. Topla diyor bulduktan sonra. Eksi 2'nin küpü nesi üssü kaçmış? 3'müş. Eksi 2 parantezinin küpü artı eksi 1 parantezinin arkadaşlar dördüncü kuvveti. Burası arkadaşlar içi negatifse üstüne bakarsın tek mi çift mi? Çift. O zaman bu artı olacak. İş sonucun işareti. 3'ün karesi 9. Artı içerisi negatif. Üste bakın tek mi çift mi? Tek. O zaman bunun işareti eksi olacak. Parantez içinde yazalım. 2'nin küpü eksi 8. Artı içi negatif üstüne bakıyorum çift. O zaman bununki artı olacak. 1'in 4. kuvveti 1. 9 bir daha arkadaşlar 10. 10'dan 8'i çıkar. Kaç bulursun? 2. Nerede? İşte Denizli'de arkadaşlar. Demek ki 6. sorumuzun doğru cevabı da Denizli oluyor. Şimdi gelelim diğerine.
Şu soruyu arkadaşlar 7. sorumuza. Yukarıda verilen işlemlerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası negatif yapar. Eksi 7'nin 4. kuvveti negatif yapar. Bu büyüktür 0 demiş. Bu yanlış. Bu olamaz. Şimdi eksi 2 parantezin 4. kuvveti artı 16 yapar. Artı 16 eşittir demiş 4'ün karesine 16. O 4'ün karesi de 16. Evet bu doğru. 2 doğru. Eksi 1'in parantezinin 8. kuvveti içi negatif, üssü çift. Demek ki bu artı yapacak 1 üzeri 8. Yani 1. Büyüktür demiş. Eksi 8'in parantezinin küpü. İçi negatif arkadaşlar. Üstüne bakıyorum. Tek, demek ki bunun sonucu eksi olacak. Direkt bunun 8'in küpünü hesaplamana gerek yok. Çünkü bu artı bu eksi artı eksiden büyüktür. Bu da doğru. Demek ki 2 ve 3 doğru arkadaşlar Adana. Gelelim 8. sorumuza arkadaşlar. 8. soruda ne diyor? Buna göre diyor. Odaklanmadı galiba bu. Şöyle yapalım. Hı. Eksi 12 bölü arkadaşlar eksi 12 bölü kare. Şöyle yapalım. Hı. Eksi 12'yi kareye bölmüş arkadaşlar. Kaç bulmuş? 3 bulmuş. Sonra kare artı daire demiş olarak veriliyor. Buna göre diyor. Hı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Eksi 12'yi kaça bölmüş? 3 bulmuş. Şimdi şöyle. Sonra bunu bul diyor. Sonra bunu buraya bununla bunu bul diyor. Topla bunu bul diyor. Sonra 1 yaparmış diyor. Buna göre eksi 20 bölü daire işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi eksi 12'yi neye bölersen 3 yapar arkadaşım. Eksi 4'e bölersen. Çünkü eksi bölü eksiden artı 12 bölü 4'ten 3. Buraya eksi 4 yazarsan eksi 4'te neyi toplarsam 1 yapar arkadaşım. Artı 5'i toplamam lazım ki 5 eksi 4'ten 1 yapsın. Şimdi daireyi ben kaç buldum? Artı 5. Şimdi sana diyor ki eksi 20'yi artı 5'e böl. Bölersem eksi bölü artıdan eksi 20 bölü 5'ten de arkadaşlar 4 çıkar. Eksi 4 yani cevap Ceyhan. 8. sorunun doğru cevabı Ceyhan. Gelelim 9. sorumuza arkadaşlar. 9. soruda burada ne demiş şu şekilde bakın. Ayfer buzdolabının dondurucu bölümünün sıcaklığını merak ediyor. Birinci durumdaki termometreyi dondurucu bölümüne 15.58'de koyuyor. Termometreyi 16.04'te dondurucu bölümünden alırken ikinci durumdaki sıcaklık değerini gözlemliyor. Buna göre buzdolabının dondurucu bölümü 1 dakikada kaç derece sıcaklığı düşürmektedir? Şimdi arkadaşlar bakın 15.58'den 16.04'e kadar kaç dakika var? Şimdi 16 olana kadar 15.58'den 2 dakika var. Burada da 16'yı 4 dakika geçmiş. Demek ki 6 dakika geçmiş. 6 dakika geçmiş arkadaşlar.
Şimdi 6 dakikada sıcaklık 22 santigrat dereceyken eksi 2 santigrat dereceye düşmüş. Ne kadar olmuş? O zaman aradaki fark 22'den eksi 2'ye kadar arada sıfırı da düşün arkadaşlar. Mutlak değerlerin toplamı kadar. O da 24 yapar. Yani 22 ile şuradaki eksi 2'yi toplarsın. Kaç yapar? 24 yapar. 24 santigrat derece. 24 santigrat dereceyi 6 dakikaya bölersin, 1 dakikayı bulursun. 24 bölü 6'dan 4 çıkar arkadaşım. Evet, o da Ceyhan'dır. Bu sorunun doğru cevabı. 10. sorumuza gelelim. 10. soruda ne diyor burada? Ali ve Can diyor. Can'ın bir parkurdaki başlangıç noktasına olan uzaklıkları şekildeki gibidir. Ali'nin başlangıç noktasına olan uzaklığı Can'ın uzaklığından daha fazladır diyor. Başlangıç noktası 0 kabul edildiğinde Ali'nin bulunduğu noktaya karşılık gelen tam sayı ile Can'ın bulunduğu noktaya karşılık gelen tam sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar sen burayı 0 düşünürsen sıfırın sağ tarafı olan artı sayılar, yani pozitif tam sayılar, sol tarafında da negatif tam sayılar var. Şimdi Ali bundan daha uzak. Şimdi mesela Can'a biz uzak, bakın uzaklık demiş. Uzaklık dediği anda aklına senin mutlak değer gelecek. Mutlak değer. Mutlak değer neydi arkadaşlar? Bir sayının sıfıra olan uzaklığıydı ve bu şekilde gösteriliyordu. Tamam. Şimdi Can'a mesela artı 2 diyelim. Can mesela artı 2 olsun. Ali bundan daha uzaksa baş sıfıra ne olabilir arkadaşım o zaman? Yani Ali eksi 1 olamaz. Çünkü Ali Can'dan daha yakın olur. Eksi 2 olamaz. Neden? Çünkü Ali ile Can'ın mesafesi aynı olur. Oysa soruda diyor ki Ali Can'dan daha uzak. O zaman Ali en kötü şey eksi 3 olmak zorunda dersek. Zorunda değil de eksi 3 olabilir dersek. Çünkü 2, eksi 2 ve eksi 1 olamaz. Eksi 1 olursa Can'dan daha yakın oluyor. Oysa soruda daha uzak diyor. Eksi 2 olursa eksi eşit oluyor. Oysa Ali Can'dan daha uzaktır diyor başlangıç noktasına. O zaman Ali'yi en düşük olarak eksi 3 alırsak. Şimdi Ali ile Can'ı topladığın zaman her şekilde arkadaşlar bu Ali ve Can'ın değerlerini toplarsan sonucun negatif olduğunu göreceksin. Neden? Çünkü eksi 3 ile artı 2'yi topla kaç yapar? Eksi 1 yapar. Yani şöyle düşün. Artı 2 ve eksi 3 toplarsan kaç yapar? Yani 3 lira borcun var, 2 lira verdin, 1 lira borcun daha kalıyor. Yani sen daha bu taraftasın. Tamam mı arkadaşlar? Yani sonuç her koşulda negatif olacağından dolayı burada D şıkkını doğru kabul etmek zorundayım ki zaten cevap anahtarı da D. Evet, 11. sorumuza gelelim şimdi. 20 soruluk bir sınavda soruların değerlendirme ölçütleri aşağıdaki gibidir. Doğru cevaba 5 puan veriyor, yanlış cevaba eksi 3 puan veriyor, boş cevaba da kaç puan veriyor? Eksi 1 puan veriyormuş. Fatma'nın ve Zeynep'in puanlarını hesaplayın diyor. Ondan sonra Fatma ve Zeynep'in puanları üzerine bilgiler vermiş. Hangisi yanlıştır, doğrudur. Şimdi arkadaşlar Fatma'nın puanlarını hesaplarsak 14'ü 5 ile çarpacaksın. Bunu yanlış sayısını eksi 3 ile çarpacaksın.
Bunu da bu eksi 1 ile çarpacaksın. Çarparsak arkadaşlar burası kaç yapar? 50, 5 kere 4 20, 70. Şimdi burası 70. Burası kaç yapar? Eksi 9. Burası kaç yapar? 3 çarpı eksi 1 eksi 3 yapar. Eksi 3 yapar. Evet. Şimdi eksi 9 ile eksi 3'ü toplarsak eksi 12. 70'ten düşersek artı 58 çıkar arkadaşlar. Kim? Fatma. Fatma artı 58 çıktı. Şimdi gelelim buraya. Pardon. Sonra Zeynep'e gelelim arkadaşlar. 13'ü 5 ile çarparsın. Kaç bulursun? 50, 15, 65. Bir tane yanlış var. Bunu eksi 3 ile çarparsan eksi 3. 6 tane boşu var. Her boş eksi 1 ise eksi 1 ile çarparsan eksi 6. Ne oldu şimdi bakın. Eksi 6, eksi 3, eksi 9. 65'ten 9 düşeceksin arkadaşım. 65'ten 9 düşersen geriye 56 kalır. Demek ki bu Zeynep de arkadaşlar 56 puan almış. Şimdi gelelim buraya. Her ikisinde puanları aynıdır. Hayır, aynı değil. Biri 58, biri 56. Fatma Zeynep'ten 2 puan fazla almıştır. Evet bakın Fatma'nın puanı 58, Zeynep'in puanı 56. Doğru söylüyor burada. İkisinin puanları toplamı 104'tür. Hayır. İkisinin puanları toplamı arkadaşlar toplarsan 114 yapar. Zeynep Fatma'dan 3 puan azalmıştır. Hayır. Zeynep Fatma'dan 58 eksi 56 2 puan azalmıştır. Demek ki burada doğru cevap Bursa arkadaşlar. Gelelim 12. sorumuza. Bu soruda da arkadaşlar bir tane küp varmış diyor. Bu küpün üzerinde eksi 2 var. Küpü biliyorsunuz 6 tane yüzeyi vardır arkadaşlar küpün. 6 tane yüzeyi vardır. Şimdi sana şu soruda şöyle diyor, anlatayım. 4'ün karşısındaki olan sayıyı topladığında eksi 7'yi verecek. Eksi 2'nin karşısındaki yüzeyde olan, yani aşağıdaki olan sayıyı topladığında eksi 7'yi verecek. Eksi 13 ile de karşısındaki yüzeyde olan sayıyı topladığında zaman eksi 7'yi verecek. O sayıları bul diyor. Ondan sonra o sayıları topla diyor. Şimdi şöyle düşüneceksin. Eksi 2 ile ben neyi toplarsam eksi 7 elde ederim. Neyi arkadaşlar? Eksi 5'i. Değil mi? Sonra şöyle düşüneceksin. 4 ile neyi toplarsan sen negatif bir eksi 7'yi bulursun. Neyi bulursun? Hangi sayıyla arkadaşlar? Tabii ki söyleyelim kaçla? Eksi 13 ile. Mi? Hayır. 7 artı eksi 11 ile. Evet. Şöyle düşüneceksin. 4 ile neyi toplarsam eksi 7. Eksi 7 ile eksi 4'ü toplarsam eksi 11. Evet, eksi 11 arkadaşlar. Bu 4'ünkü, bu 5, 2'nin eksi 2'ninki. Eksi 13'ü neyle toplarsam arkadaşlar eksi 7 yapar. Artı 6 ile. Bunu da artı 6 ile. Şunu şöyle yapalım. Artı 6. Şimdi bunları topla diyor arkadaşım. Toplarsak eksi 11 ile eksi 5'i toplarsan eksi 16. Eksi 6, artı 6 yani çıkaracaksın. Eksi 10 yapar. Bu sorunun doğru cevabı arkadaşlar Adana.
Bu şekilde. Şimdi gelelim 13. sorumuza. Ne diyor burada? İşlemin sonucunu bulunurken toplama işleminin değişme, ters ve birleşme özelliklerinden faydalanarak aşağıda adımlar izlenmiştir diyor. Tamam. Buna göre varsa ilk hata hangi adımda yapılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Önce eksi 7 ile artı 7'yi yanına getirmiş. Bunlar sıfırlanmış. Tamam. Sonra ne yapmış? 13 eksi 8 eksi 15. Sonra ne yapmış? İki tane negatifi kendileriyle toplamış. Eksi 23 doğru. Ondan sonra arkadaşım 13'ten eksi 23 çıkarmış. Eksi 10. Evet arkadaşlar burada herhangi bir hata görmüyorum ben. Herhangi bir hata yapılmamıştır. Denizli doğru cevap. Gelelim 14. sorumuza arkadaşlar. Aynı hizada iplere bağlı olan balonların üzerlerine tam sayılar yazılmıştır. Bu balonlara atış yapan Hamza 1, 3 ve 4 numaralı balonları patlatıyor. Kalan balonların üzerinde yazan tam sayılardan büyük olan küçük olanı böldüğünde A'yı, kalan tam sayılar çarpıldığında ise B'yi elde ediyor. A eksi B kaçtır? Şimdi kimleri nişan alıyor? 1'i nişan aldı, 3'ü nişan aldı ve 4'ü nişan aldı arkadaşlar. Geriye kim kaldı bende? Artı 4 ile eksi 2. Şimdi 4'ü eksi 2'ye bölersen A'yı buluyorsun. 4 bölü eksi 2'den eksi 2. Demek ki burada A eksi 2'den çıkaracaksın diyor. Neyi? B'yi. B kimmiş? Kalan tam sayılar çarpıldığında. Kalan artı 4 ile eksi 2. Bunları çarparsan sen eksi 8 yapar. Demek ki neyi çıkaracağım? Eksi 8'i. Şimdi şuraya dikkat et. Eksi 2 olduğu gibi yaz. 2 eksi yanına gelirse, işaretler yanına gelirse çarparsan eksi çarpı eksi arkadaşlar artı yapar. Bakın şunu unutmayın. Artı çarpı artı, eksi çarpı eksi, artı çarpı eksi, eksi çarpı artı. Aynı işaretlerin birbirine çarpımı pozitif, farklı işaretlerin birbirine çarpımı negatif yapar arkadaşlar. Çarpma da öyledir. Bölmede de aynı özellik vardır. Aynı işaretlerin birbirine bölümü artı, farklı işaretlerin birbirine bölümü eksi yapar. Önce işaretler toplanır ya da çarpılır. Şimdi eksi çarpı eksiden burada çarpı var. Eksi çarpı eksiden artıya döner. Artı 8, işaretler farklı oldu. 8'den 2 çıkarsa artı 6 arkadaşlar. Bunun da doğru cevabı Ceyhan arkadaşlar. Kimin? 14. sorunun. Şimdi gelelim 15. sorumuza. Tam sayıların kuvvetlerini bu şekilde ne yapıyor? Mesela 2'nin küpünü almış. Kenar kadar üstünü almış 8. Kenar kadar üstünü almış. Eksi 3 parantezinin 4. kuvveti 81 diye bulmuş. Sonra diyor ki sana bunu yap. Bu aşağıdakilerden hangisinden daha büyüktür diyor. Bakın arkadaşlar şimdi eksi 2 bunu yazalım. Eksi 2 parantezinin 4. kuvveti artı eksi 4 parantezinin şuranın küpü. Eksi 2 parantezinin 4. kuvveti içerisi negatif, üstüne bakalım tek mi çift mi çift. O zaman sonucun işareti artıdır. 2'nin 4. kuvveti 16 yapar. Sonra buraya bakıyorum. Eksi içerisi negatif üstü tek, demek sonucun işareti eksi olacak. 4'ün küpü de 64 yapar. Artı. Şimdi artı çarpı eksiden burası eksiye dönecek. 16 eksi 64. Çıkarırsak arkadaşlar kaç kalır? 10 giderse 54'ten 6 çıkarsa eksi 48. Bu işlemin sonucu eksi 48. Şimdi sana diyor ki bunlardan hangisi eksi 48'den büyüktür? Teker teker deneyeceksiniz arkadaşlar bunları. Ben denedim tabii ki. Burada Denizli'nin daha küçük olduğunu göreceksin. Denizli'yi yapalım. Yani eksi 48 D şıkkından daha büyüktür. Çünkü ne diyor? Bulduğun sonuç nedir diyor. Aşağıdakilerden hangisinden büyüktür diyor. Eksi 48 bundan büyük olacak. Demek ki bu eksi 48'den daha ötede, sıfırdan daha uzakta bir negatif sayı olacak. Yapalım. Eksi 3 parantezinin dördüncü kuvveti. Eksi 3 parantezinin dördüncü kuvveti. Artı eksi 6 parantezinin küpü. Eksi 6 parantezinin küpü arkadaşlar. Zaten burası kaç yapar? İçerisi negatif, üstü çift. O zaman pozitif olacak. 3'ün dördüncü kuvveti 81. Artı 6'nın küpü ne yapar arkadaşlar? Yani bakın içerisi negatif, üstü tek. Demek bu eksi olacak. 6 kere 6 36 çarpı 6 180 36 216. Eksi 216 yapar. Eksi 216'dan 81'i çıkarırsanız zaten arkadaşlar eksi 48'den daha fazla bir değer çıkar. Daha fazla derken negatif anlamda daha küçük olur yani. Çıkaralım istiyorsanız. 216'dan 81'i çıkaralım arkadaşlar. 6'dan 1 çıkar 5. 11'den 8 çıkar 3. Burada 1 kaldı. Eksi 135 yapar arkadaşlar. Eksi 135 eksi 48'den küçüktür. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen bizim kanala abone olun ve like atıp beğenin. Arkadaşlar çekiliş videolarımıza katılın. Evet, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.